Merhabalar, ben uzman doktor Osman Gönülal, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Ek gıdaya geçiş, doğru yapılan başlangıç ve sık yapılan yanlışları konuşacağız. Ek gıdaya geçiş rehberini konuşalım öncelikle. Doğru başlangıçlar ve kaçınılması gereken yanlışlar. Bebeğinizin o minicik elleriyle artık nesneleri kavradığını, merakla çevresini izlediğini ve sizin yediklerinize ilgi göstermeye başladığını fark ettiniz. Bu heyecan verici işaretler bebeğinizin hayatında yeni bir sayfanın açılmak üzere olduğunun habercisidir. Ek gıdaya geçiş. Bu süreç bebeğinizin sadece karnını doyurmak değil, aynı zamanda yeni tatlar, yeni kokular ve dokularla tanıştığı bir keşif yolculuğudur. Gelin bu yolculuğa en doğru ve güvenli adımlarla nasıl başlayacağımızı ve sık yapılan yanlışlardan nasıl kaçınacağımızı birlikte öğrenelim. Neden özellikle 6. ay? Bilimsel temelleri var mı veya neler? Dünya Sağlık Örgütü gibi önde gelen sağlık kuruluşları bebeklerin ilk 6 ay sadece anne sütü beslenmesini, 6 aydan sonra ise uygun ek gıdalarla başlamasını öneriyor. Peki bu 6. ay sihri nereden geliyor? Neden böyle bir dönüm noktası var? 1. Sindirim sistemi hazır hale gelir. Bebeğinizin sindirim sistemi ilk 6 ayda olgunlaşır. 6. aydan itibaren anne sütü dışındaki besinleri sindirebilecek enzimler yeterli seviyeye ulaşır. Bu gaz ve sindirim sorunlarının riskini de ortadan kaldırır. 2. Motor beceriler gelişir. Bu dönemde bebekler genellikle destekle de olsa oturabilir. Baş ve boyun kontrolünü tam olarak sağlayabilirler. En önemlisi dilleriyle yiyecekleri dışarı itme, yani dil itme refleksi içgüdüleri azalır ve kaşıktaki yiyecekleri ağızlarının arkasına taşıyabilirler. Artan besin ihtiyacı. Anne sütü hala bir mucizedir ancak hızla büyüyen bebeğinizin 6. aydan sonra özellikle demir, çinko gibi bazı besinlere olan ihtiyacının karşılayamaz. Ve ek gıdalar bu ihtiyacı karşılamak için devreye girerler. Altın kural: ek gıda sadece ek gıdadır, doyum değildir. Bu sürecin adının neden ek gıda olduğunu unutmamak çok önemli. Ek gıdalar ilk yıl boyunca anne sütünün veya formüle mamanın yerini alamazlar. Ona sadece eklenirler. Ana besin ve kalori kaynağı bebeğiniz için hala o besleyici ve koruyucu sıvıdır. Pratik bir ipucu olarak özellikle ilk başlarda bebeğinize ek gıda vermeden yaklaşık olarak yarım saat öncesinde emzirmeyi veya mama vermeyi deneyebilirsiniz. Böylelikle hem ana besinini almış olur hem de çok aç olup sabırsızlanmak yerine yeni tatları sakince deneyimleyebilir. Sık yapılan yanlışlar ve doğru yaklaşımları. Bu keşif yolculuğunda bazı yaygın hatalardan kaçınmak süreci hem sizin hem de bebeğiniz için çok daha keyifli hale getirecektir. Yanlış 1. Zorla beslemek. Hadi bir kaşık daha.
Bebeğinizin yeterince yemediği endişesi ebeveynleri bazen farkında olmadan zorla beslemeye itebilir. Ancak bu bebeğin yemekle olumsuz bir ilişki kurmasına, kendi açlık tokluk sinyallerini dinlemeyi unutmasına ve ileride yeme bozukluklarına zemin hazırlayabilir. Peki doğrusu ne? Bebeğinizin sinyallerine saygı duyun. Eğer başını çeviriyorsa, ağzını sıkıca kapatıyorsa veya kaşığı itiyorsa doymuş demektir ya da aç değildir. Porsiyonun ne kadar olacağına o karar verir. Amaç tabağı bitirmek değil, olumlu bir deneyim yaşatmaktır. Yanlış 2. Riskli gıdaları erken vermek. Bebeğinizin hassas bedeni için ilk bir yıl boyunca bazı gıdalar uygun değildir. Bal. Bebeğiniz için tehlikeli olabilen botulizm adı verilen bir bakteri riski taşır ve 1 yaşından önce kesinlikle bal verilmemelidir. Tuz ve şeker. Bebeğinizin böbrekleri tuzu işleyemez. Şeker ise boş kaloridir ve damak tadının yanlış şekillenmesine neden olur. İnek sütü yani içecek olarak. Sindirimi zor, demir içeriği düşüktür ve alerji riski taşır. 1 yaşından önce içecek olarak asla verilmemeli. Ancak yoğurt, kefir gibi fermente formları veya yemeklerin içerisinde az miktarda kullanılabilir. Boğulma riski olan gıdalar. Kuru yemişler, bütün üzüm taneleri, patlamış mısır, şeker taneleri gibi gıdalar boğulma tehlikesi yaratır. Bu tür gıdalar ancak güvenli formlarda yani öğütülmüş, ezilmiş veya küçük parçalara bölünmüş olarak verilebilir. İşlenmiş gıdalar, salam, sosis, hazır meyve suları gibi ürünler yüksek oranda tuz ve şeker ve katkı maddesi içerdiği için bebeklerin beslenmesinde yerleri yok. Yanlış 3. Tek tip beslenme. Bebeğiniz patates püresini çok sevdi diye sürekli aynı şeyi vermek kolaya kaçmak gibi görünebilir. Ancak bu onun biraz daha farklı bir versiyonudur. Farklı vitamin ve minerallerden mahrum kalmasına ve damak zevkinin gelişmemesine neden olabilir. Peki doğrusu ne? Çeşitlilik sunmalısınız. Farklı renklerde sebze ve meyvelerle tanıştırın. Bir yiyeceği reddetse de pes etmeyin. Birkaç gün sonrasında sakince tekrar teklif edin. Yeni bir gıdaya başlarken olası alerjileri gözlemlemek için 3 gün kuralı uygulayabilirsiniz. 3 gün boyunca aynı yeni gıdayı vererek bebeğinizin tepkilerini izleyin. Mutfakta güvenlik ve hijyen kurallarını biraz konuşalım. Bebeğinizin mamasını hazırlarken hijyen her şeyden önemlidir. Ellerinizi yıkayın. Mama hazırlamadan önce ve bebeğinizi beslemeden önce mutlaka ellerinizi sabunlu suyla yıkıyorsunuz. Temiz ekipmanlar. Kullanacağınız tüm kapları, kaşıkları ve kesme tahtalarını temiz tutmalısınız. İyi pişirme. Yiyeceklerin özellikle et ve tavuk gibi ya da yumurta gibi yiyeceklerin önden piştiğinden emin olmalısınız. Doğru saklama. Artan besinleri hemen buzdolabına kaldırın ve en geç 1-2 gün içerisinde tüketin. Asla bir besini birden fazla kez ısıtmayın. Şüphede kaldığınızda o besinleri atmak en güvenlisidir. Sonuç olarak ek gıdaya geçiş bir yarış değildir. Sabır ve sevgiyle yönetilmesi gereken bir süreçtir. Bebeğinizin liderliğine güvenin, onun sinyallerini dinleyin ve bu yeni dönemin tadını çıkartın.